Bir, iki, üç, hadi say benimle. Dört, beş, altı, eğlen sayı söyle. Yedi, sekiz, dokuz ve sonra gelir on. Renkli bir dünya, sayılarla dön. Elde bir elma, sepette iki. Üç kedi uyur, dört köpek sevinçli. Beş kuş uçar gökyüzüne doğru. Altı oyuncak dizildi koltuğu. Say say say, her gün yeni bir şey. Sayılarla öğren, eğlen sen de hey. Yedi gün var haftamızda bak, her biri farklı, her biri apayrı tat. Bir, iki, üç, hadi say benimle. Dört, beş, altı, eğlen sayı söyle. Yedi, sekiz, dokuz ve sonra gelir on. Renkli bir dünya, sayılarla dön. Elde bir elma, sepette iki. Üç kedi uyur, dört köpek sevinçli. Beş kuş uçar gökyüzüne doğru. Altı oyuncak dizildi koltuğu. Say say say, her gün yeni bir şey. Sayılarla öğren, eğlen sen de hey. Yedi gün var haftamızda bak, her biri farklı, her biri apayrı tat. Say say say, her gün yeni bir şey. Sayılarla öğren, eğlen sen de hey. Yedi gün var haftamızda bak, her biri farklı, her biri apayrı tat. Her biri apayrı tat. Her biri farklı, her biri apayrı tat.